Herkese hayırlı akşamlar. Bugün bu basit modelimizin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Ben koton ip kullandım. Bebeğini vesaire de kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, TV battaniyelerinde, koltuk şallarında rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Oldukça basit, hiç örgü bilmeyenlerin bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Motifimizi beğendiyseniz videonun devamında yapımını izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Evet, battaniyemize zincirimizle başlıyoruz. Zincirimizin altyapısını 3 artı 3 artı 3 artı, yani 3'ün katları olacak, artı 2 olacak. Atıyorum 3'ün katı 21 diyelim. Artı 2 ile 23 zincir başlayacaksınız. Tabi siz bunu 90-90 yapacaksınız. 90 santimlik sayarak yapın yine tabi zincirinizi. Ya da 1 metrelik zincir çekip artı 2 ekleyin. Yine altyapı 3'ün katı olsun. <clears throat> Şimdi başlayalım. Bağlama zincirimi çekiyorum. Dediğim gibi 3'ün katları olacak. Artı 2 şeklinde devam edecek zincir sayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 14, 5, 16, 17, 9. Tamam. Şu an göstermek amaçlı bu kadar zincir benim için yeterli olacak. Şimdi başlarken nasıl başlıyorum? Başımı doladım. Şu birinci zincirim olarak sayılıyor. 2, 3, 4 ve 5. Şunu sayıyoruz muhakkak. Şimdi 5. zincirime girişimi yaptım. Biraz şöyle bol bırakıyorum. 2 kere de çektiğim trabzan elde ediyorum. Başımı doladım. Aynı yere tekrar biraz bol bıraktım. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar başımı doladım. Aynı yere ikili trabzanımı yaptım. 5. zincirime battım. <clears throat> Aynı yere 3 adet bol bıraktım. İkili trabzan yaptım. Başımı doladım. İlk başta sadece 5. zincire batıyoruz. Sonrasında 1, 2 ve 3. Sonraki aşamalarda hep 3. zincirlere batacağım. Biraz bol bıraktım. 1. Aynı yere ikinciyi yapıyorum. 2. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi biraz bol bırakıyorum ki modelim güzel dursun diye. Şu şekilde oldu. Başımı doladım. 1, 2 ve 3. Üçüncü zincirime battım. Biraz bol bırakıyorum. 1, 2 ve 3. Başımı doladım. 1, 2, 3. Dediğim gibi sadece ilk pıtırcığımızı yaparken 5. zincire batıyoruz. Sonrakilerde hep 3. zincire batıyoruz. Bol bıraktığımız 3 adet ikili trabzan yapıyoruz aynı deliğin içerisine. <clears throat> Şimdi bu şekilde ilerleyerek altını bitirelim. Tekrar buluşalım. Evet, alt sıramızı bu şekilde bitirdik. Şimdi sonunu nasıl bağladığımı göstereceğim. Başımı doladım. 1, 2. İkinci zincire battım. İki kere de çektiğim, pardon, trabzan yapacağım. Şöyle 1, 2, evet. Evet, ikinci zincirime battım. İki kere de dolayıp trabzanımı yaptım. Altı bu şekilde oldu. Şimdi bir zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. Bir zincirimi çektikten sonra şu gördüğünüz ilk boşluk var ya, buradan girip diğerinden çıkıyoruz. Başımızı doladık, çektik. Hemen bir diğer yanından girdim. Altından çıktım. Çektim. Bir diğerinden girdim. Alttan çektim. Çıktım. Burada bunu yapmamızdaki amaç ön kısımda kabartılı bir zincir oluşacak. Modelimiz öyle daha şık gözükecek. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Yapması basit. Dediğim gibi bu şekilde alttan girip üstten çıkıp girdim, çıktım, doladım ve çektim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sıramızı devam ettireceğiz. Ay, yapamadım, pardon. Evet, dediğim gibi bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda son bir tane kalınca buluşalım. Evet, şimdi sıramızın sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada son bir kaldı. Yine aynı üstten girip alttan çıkıp çekiyorum. Bu aşamayı bitirmiş olduk. Şimdi şurada ilk 5 zincir dönmüştük ya, haliyle bir boşluk kaldı. Şimdi oraya da bir adet şöyle bir kere de çektim, sık iğnemi yaptım. Şimdi 3 zincir. 1, 2 ve 3. Başımı döndürüyorum. Bakın arkada yaptığımız işlemin öne yansıyan görüntüsü bu. Saç örgüsü şeklinde ve kabarık. Şimdi ne yapıyorum? 3 zincirimi çektim. Başımı doladım. Birinci değil, ikinci değil, üçüncüye batıyorum. Çektim. Yine bol bırakarak aynı alana 3 adet ikili trabzan yapıyorum. İpim dolandı. Birinciyi yaptım. Tekrar ikinciyi yapıyorum.
2 ve 3. Başımı doladım. 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Tekrar başımı doladım. 1, 2 ve üçüncüye batıyorum. 1, 2 ve 3. Başımı doladım. 1, 2, 3. <clears throat> Sıramın sonuna kadar bu şekilde 3 zincirde bir bol bıraktığım üçlü trabzanlar yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi sıranın sonuna kadar gelelim, üste çıkmayı göstereyim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Başımızı doluyoruz. Şu köşe noktası var ya, oraya batarak iki kere de çektiğim bir adet trabzanımı yaptım ve sonlandırmış oldum. Bir zincir çektim, döndüm. Yine bir alt sırada yaptığım gibi alttan giriyorum, üstten ilmeğimi alıyorum ve çekiyorum. Alttan giriyorum, üstten çıkardım, çektim. Yine aynı şekilde bu öndeki kabartıyı yapmış oldum. Modelim bu şekilde. Umarım düzgün anlatabilmişimdir, anlaşılır olmuştur. Çok rahat bebek battaniyelerinde, TV battaniyelerinde, koltuk örtülerinde kullanabileceğiniz bir model. Yapması da gayet zevkli. Hızlı da ilerleyen bir model. Trabzanları uzun tuttuğumuz için. <clears throat> Şimdi biraz ilerleteyim ben aynı şekilde. Tekrar bir araya gelelim. Evet. Evet, modelimizi birkaç sıra bu şekilde ilerlettim. Gördüğünüz gibi çok şık ve basit bir yapımı var. Umarım beğenmişsinizdir. Modelimizi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeden geçmezseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.